on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Dolmabahçe Sarayı'nın penceresinden boğaza vuran sabah ışıkları arasında bir sessizlik doğdu. Saat dokuzu beş geçe Mustafa Kemal Atatürk hayata gözlerini yumdu. Bir milletin kalbi bir anlığına durdu. Ancak onun fikirleri, ilkeleri ve ışığı sonsuza kadar yaşamaya devam etti. bin dokuz yüz otuz sekiz yılının son aylarıydı. Atatürk uzun süredir siroz hastalığıyla mücadele ediyordu. Ağrıları artsa da devlet işlerinden uzak durmadı. Türk halkının moralini yüksek tutmaya çalıştı. Fakat on Kasım sabahı bedeninin gücü tükendi. Fikirleriyle yaşayan bir Türkiye bıraktı. Atatürk'ün vefat haberi tüm yurtta büyük bir üzüntüyle karşılandı. Halk Dolmabahçe Sarayı'nın önünde günlerce nöbet tuttu. Gözyaşlarıyla, çiçeklerle, dualarla atasını uğurladı. on dokuz Kasım'da naaşı top arabasıyla Gülhane Parkı'na götürüldü. Oradan trenle Ankara'ya taşındı ve geçici olarak Etnografya Müzesi'ne defnedildi. Bir yandan yas tutuyor, bir yandan da onun emanetini yaşatmaya söz veriyordu. Atatürk'ün ebedi istirahatgahı olan Anıtkabir bin dokuz yüz elli üç yılında tamamlandı. O günden bugüne milyonlarca kişi her yıl on Kasım'da orada buluşuyor. Öğrenciler, öğretmenler, askerler, vatandaşlar, herkes aynı duyguyla, aynı minnetle o büyük insana saygı duruşunda bulunuyor. Çünkü Atatürk sadece bir komutan değil, bir öğretmen, bir vizyonerdi. Atatürk yalnızca geçmişin değil, geleceğin de rehberidir. Onu anmak, fikirlerini anlamakla mümkündür. Cumhuriyet, eğitim ve özgürlük, bunlar onun bize bıraktığı en büyük miraslardır.